Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda ekler konusunun yapım ekleri başlığıyla karşınızdayım. Videomuz boyunca kök nedir, gövde nedir bunlar üzerinde de duracağız. Çekim eklerinde daha önce bir videomuzda anlatmıştım. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen detaylara geçelim. Yapım eki ne demektir? Eklendiği sözcüklerin anlamını değiştirip onlardan yeni sözcükler türeten eklerdir. Biliyorsunuz kelimenin anlamını değiştirmeyen eklere çekim eki, kelimelerin anlamlarını değiştiren eklere yapım eki diyoruz. Ve burada sizden bir ricam var daha konunun başında. Lütfen ekleri ezberlemeyin arkadaşlar. İşin mantığını oluşturun. Biz burada zaten konu boyunca, video boyunca Türkçe'de en fazla kullanılan yapım eklerini birlikte göreceğiz. Evet, şimdi öncelikle kök nedir ona değinmek istiyorum. Bir sözcükteki çekim ve yapım ekleri çıkarıldıktan sonra geriye kalan anlamlı en küçük parçaya biz kök diyoruz. Mesela göz, kök. Yazmak, kök arkadaşlar. Peki gövde neymiş? Bir sözcüğün yapım eki almış hali. O zaman göz, gözlük deyince biz buraya ne demiştik? Kök demiştik. Şu ne oldu o zaman arkadaşlar? Gövde oldu. Göz isim köküydü. Gözlemek ne oldu arkadaşlar? Gövde oldu. Yazmak köktü. Yazı ne oldu? Gövde oldu. Yazmak yine köktü. Yazdırmak ne oldu? Gövde oldu. Peki arkadaşlar hemen şunu da söyleyelim. Herhangi bir soruda gövdeden türemiş kelime sorulursa size demek ki ne anlayacağız biz? En az iki yapım eki almış sözcük anlayacağız. Yapım eklerini biz dörde ayırıyoruz gençler. Hemen çeşitlerine geçelim. İsimden isim yapım eklerinin Türkçe'de en sık kullanılan örneklerine hızlı bir biçimde bakalım. Lıklık eki. Ağaçtan ağaçlık, doktordan doktorluk. Lığlı eki, ustan uslu, boyadan boyalı arkadaşlar. Sızsız eki, yürekten yüreksiz, tuzdan tuzsuz. Cıcı eki, aştan aşçı, kapıdan kapıcı. Daşdeş eki, sırdan sırdaş, meslekten meslektaş. Ben buraya bir kelime daha ekleyeyim. Lütfen unutmayın. Arkadaş kelimesi de arka sözcüğünden ortaya çıkar ve daşdeş eki yine isimden isim yapım ekidir. RR eki 3'ten 3'er, 6'dan 6'şar üleştirme sayı sıfatı yapan bir ektir bu ek arkadaşlar. İnci eki 5'ten 5. 10'dan 10. Dıdı eki şırıldan şırıltı, patırdan patırtı. Hemen bir hatırlatma. Yansıma sözcükler isim kökü kabul edilir. Fakat yansıma sözcüklerden fiil de türetilebilir, isim de türetilebilir. Burada isimden isim yapmıştır dıdı eki. Eğer şırıldamak deseydik isimden fiil yapacaktı. Cılcıl eki evden evcil, etten etçil. Cıkcık eki kitaptan kitapçık, kulaktan kulakçık örneklerinde olduğu gibi.
Evet, ikinci başlığımız fiilden isim yapım ekleri. Yine en sık kullanılan örnekler üzerinden gideceğiz. Ölmekten ölüm, bakmaktan bakım, yapmaktan yapı, ölmekten ölü, uyumaktan uyku. Bu kelimeyi lütfen unutmayın. Burada bir ses olayı var. Uyku kelimesinde ünlü düşmesi vardır. Bunu görebilmeniz de bu kelimenin kökünün uyumaktan geldiğini bilmektir arkadaşlar. Peki bulmaktan bulgu, sezmekten sezgi örneklerinde olduğu gibi. Bitki, tutku. Arkadaşlar aslında bu ekler gg ekidir ve burada da bir ses olayı vardır. Bitki sözcüğü ve tutku sözcüğü gibi sözcüklerde ünsüz sertleşmesi vardır. Bu ekler gg ekidir. Durgun, ölgün, yatkın, seçkin. Bunlarda da ses olayı vardır. Burada da aslında ek gıngin ekidir ve ünsüz sertleşmesi vardır gençler. Kaygan ve sürüngen, kaymaktan ve sürünmekten türeyen sözcükler. Çalışkan, iletken. Arkadaşlar bunlarda da ses olayı vardır. Şu ses olayı olanları şöyle özellikle işaretleyeyim. Aslında bu ek de gan gen ekidir ama çalışkan ve iletken şeklinde kendisinden önce gelen harfler sert ünsüz olduğu için ünsüz sertleşmesine uğrar. Kırmaktan kırık, çürümekten çürük, uçmaktan uçak, yatmaktan yatak, kavuşmaktan kavuşak. Arkadaşlar kavşak sözcüğü farklı yolların bir araya geldiği, kavuştuğu yerler için kullanılır. Dolayısıyla kavşak sözcüğünde de ünlü düşmesi olduğunu görebilmeniz bu sözcüğün kökünün kavuşmaktan geldiğini bilmenize bağlı. Inç inç eki gülmekten gülünç, korkmaktan korkunç. Icı ici eki almaktan alıcı, sürmekten sürücü kelimelerinde olduğu gibi. Ir ir eki var, düşünmekten düşünür, okumaktan okur. T eki var, geçmekten geçit, ummaktan umut. T eki var, morarmaktan morartı, kızarmaktan kızartı. Intı inti eki var, kırmaktan kırıntı, üzmekten üzüntü. Ağın en eki var, durmaktan durağan, sürmekten süren. Anak enek eki tutmaktan tutanak, gelmekten gelenek, görmekten görenek gibi arkadaşlar. Cace eki var, sakınmaktan sakınca, güvenmekten güvence. Gg eki var, dalga ve gösterge kelimelerinde olduğu gibi. Ve burada çok çok önemli bir notumuz var. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. Bunu kesinlikle unutmayacaksınız. Bütün fiilimsi ekleri de fiilden isim yapım eki olarak kullanılır. Ben bunu fiilimsi videomda da özellikle vurgulamıştım. Üçüncü ekimiz arkadaşlar, yapım ekimiz isimden fiil yapım ekleri. Yine Türkçe'de en sık kullanılan örnekler üzerinden gidelim. Baştan başlamak. Bu kelimeyi lütfen unutmayın. Başlamak kelimesinin kökü baş ismidir arkadaşlar. Sudan sulamak. L eki var. Kısmaktan kısalmak, alçaktan alçalmak, yüksekten yükselmek, küçükten küçülmek, seyrekten seyrelmek. Burada da bir ses olayı var. K'ler düşer arkadaşlar L ekini aldığında. Bunu çözebilmeniz de yine kökü tespit edebilmenize bağlıdır.
Al el eki azdan azalmak, yönden yönelmek. Sase eki garipten garipsemek, sudan susamak. Imsa imse azdan azımsamak, özden özümsemek. Ae yaştan yaşamak, türden türemek ve oynamak sözcüğü. Arkadaşlar kelimenin kökü oyundur. Oyundan oyunamak olur. U düşer. Bunu da yine çözümleyebilmeniz, bu ses olayını tespit edebilmeniz, kelimenin kökünü bilmeniz şartına bağlıdır. Laşleş eki iyiden iyileşmek, beyazdan beyazlaşmak örneklerinde olduğu gibi. Peki landen eki var. Candan canlanmak, evden evlenmek. Ik ik var. Birden birikmek, acıkmak. Acıkmak sözcüğünün kökü aç kelimesidir. Acıkan insan aç olan insandır. Peki burada da ünsüz yumuşaması var. Bunu tespit edebilmeniz neye bağlı? Aç kökünü tespit edebilmenize bağlı arkadaşlar. Bunu tespit edemeyen ses olayını da çözemez. Birikmek sözcüğünün kökünün de bir olduğunu unutmayalım. Mordan morarmak. Arkadaşlar aktan ağarmak. Ünsüz yumuşaması var. Ağarmak beyazlaşmak demektir. Ak da beyaz demektir. Dolayısıyla bunu da lütfen unutmayın. Dade eki ışıldan ışıldamak, fısıldan fısıldamak gibi. Özellikle dade eki yansıma sözcüklerden de fiil türetilirken yapılır. Çıtırdamak, çatırdamak, horuldamak gibi örneklerde karşımıza çıkar. Peki fiilden fiil yapım eklerine geçelim. Yine burada Türkçe'de en sık kullanılan örneklere dikkat edeceğiz. Yürümekten yürütmek, okumaktan okutmak, yazmaktan yazılmak, süzmekten süzülmek, yazmaktan yazışmak, görmekten görüşmek ki bu arkadaşlar işteş eylem oluşturmakta kullanılan bir ektir. In in eki sevmekten sevinmek, taramaktan taranmak örneklerinde olduğu gibi. Dırdır eki var. Almaktan aldırmak, yapmaktan yaptırmak. Lütfen unutmayın. Kaldırmak sözcüğünün kökü kalkmaktır. Ünsüz düşmesi vardır. Buna da doğru cevap vermeniz kelimenin kökünü bilmenize bağlıdır. Lütfen bu kelimeyi unutmayın arkadaşlar. İçmekten içirmek, uçmaktan uçurmak, kopmaktan koparmak, gitmekten gidermek. Lütfen T düşmüş olarak algılamayın. T D'ye dönüşmüştür. R, R ekini alınca yani ünsüz yumuşaması söz konusudur. Kovmaktan kovalamak, eşmekten eşelemek gençler. Arkadaşlar yapım ekleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Lütfen kök ve gövde kavramlarını unutmayın. Videonun en başında anlattığım. Gövdeden türemiş sözcük dediğinde de en az iki yapım eki almış olması gerekir bir sözcüğün. Bunu da lütfen unutmayın. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri bizim açımızdan çok çok önemli. Yıl boyunca yapacağınız çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.